Hoş geldiniz. Evet sevgili seyircilerim, son kitap çalışmam Rehin. Bütün kitapçılara dağıtıldı. Ben de bugün gidip kitabımı satın aldım. İsteyen hem kitapçılarda hem de internetten edinebilir. Türkiye'yi yönetenlerin ve dolayısıyla Türkiye'nin nasıl rehin alındığının belgeselidir bu kitap. Kimlerin rehine olduğunun somut olaylar ile yansıtılmasıdır bu kitap. İfade ettiğim gibi bir telefon ile ya da internet yolu ile evinize kadar gelebilecek. Hayır, öyle çok sayfalı bir kitap değil. Emin olun bir iki günde bitirebileceğiniz sürükleyici bir kitap. Söyledim, belgeler var bu kitabın içinde ve okuduğunuzda vay be dedirtecek şeyler var bu çalışmamda. Bu duyuruyu yaptıktan sonra Bu duyuruyu yaptıktan sonra gelelim devletler yalan söyler mi sorusuna. Değerli seyircilerim, ciddi hiçbir devlet yalan söylemez. Büyük hiçbir devlet yalana gerek duymaz. Kendine inanan, kendine güvenen hiçbir devlet o yola tevessül etmez ki yalan zaten bütün dinlerde yasaklanmış bir şeydir. Peki bugün itibariyle yalan ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin özdeşleşmesine ne diyeceksiniz diye sorarsam eminim gülümseyeceksiniz. Zira hakikaten devletimiz hem milletimiz nezdinde hem dünya gözünde yalan imajı ile örtüşmüştür. Kısacası beş bin yıllık geçmişi olan ve çok sayıda devletler kuran Türklerin Anadolu'daki Cihan Devleti Türkiye Cumhuriyeti bugün itibariyle pek çok konuda yalancılıkla itham edilmektedir. Peki bunlar neler midir? Devlet kurumlarına yalan söyletilmesi, devlet kurumlarına yalan raporlar hazırlatılması, devlet kurumlarına yalan istatistikler yayınlatılması ki akla gelen ilk kurum malumunuz TÜİK'tir. Evet, Türkiye İstatistik Kurumu mesela enflasyon konusunda doğru bilgileri vermedi. Herkesin dilindedir. Sadece ekonomi yazarları ve çarşıya pazara çıkan, alışveriş yapan ahali değil, aynı zamanda bütün dünya Türkiye'de enflasyon rakamlarının manipüle edildiğinin farkındadır. Gerçek enflasyon bugün itibariyle yüzde yirmi beşler civarında olması gerekirken ısrarla on bir onda yedide tutuluyor ki bir ekonomi yazarımız TÜİK'in sepetinden hareketle yaptığı hesaplama ile bile yüzde on beş olması gerekiyor enflasyonun. Öyleyken açıklanan, duyurulan yüzde on bir nokta yedi. Pardon ama söyler misiniz, bunun adı devletin yalan söylemesi ya da devlete yalan söyletilmesi değil midir? Hayır, sadece enflasyonda değil, aynı şey işsizlikte söz konusudur. on milyon küsür olan işsizlik sayısı Pandemi sürecine rağmen eksiliyor denilmektedir. Aynı şekilde büyüme rakamları ve güvenilirlik anketinde yine doğru olmayan veriler açıklanıyor. Evet, bir devletin verilerini, rakamlarını gizleyip açıklamamasının adı nedir? Yalancılık değil midir? Bunun takdirini size bırakıyorum. Sorumlu olan, suçlu olan devlet değil, devleti yönetenlerdir. Burada biz zaten devleti eleştirmiyoruz, devleti yönetenleri eleştiriyoruz. Devlet netice itibariyle su misalidir. Hangi kaba girerse o şekli alır. Bugün Türkiye'yi yönetenler devlete kendi şeklini veriyorlar. Gerçekleri, hakikatleri gizliyorlar. Bırakın enflasyonu, işsizliği, düşünebiliyor musunuz? Sağlıkta bile karartmalar söz konusu. Koronavirüs olayında yaşadık, gördük. Vefat ve vaka sayılarını gizlediler ki bunu bizzat Sayın Bakan itiraf etti. Pardon ama böyle bir şeyi yapana nasıl ciddi devlet denilir? Kim böyle bir devleti umursar, önemser? Sağlıkta gerçek verilerin sunulması hastalıkla mücadele noktasında da toplumu alarm haline getirir. Dolayısıyla katkı sağlar. Lakin bugün Türkiye'yi yönetenler tam tersini yapıyorlar. Aylardır var olan rakamları yine matematik oyunları ile ters yüz ediyorlar. Sadece ekonomi ve sağlık verileri değil sevgili seyirciler, Türk toplumu pek çok konudan bir haberdir. En temel bilgilerden yoksundur. Mesela dünkü videomda aktardım. Avrupa Birliği'ne teslim olundu ama Türk ahalisinin, Türk milletinin bundan haberi yok. Yunanistan'ın ve Kıbrıslı Rumların dayatmalarına boyun eğdik. Türk milleti bundan habersiz. Keza Suriye'de fiili olarak bir P K K-Kistan var edildi. P K K devleti kuruldu ama bunu da örtüyorlar, gizliyorlar. İçerideki Kobani operasyonu ile vay efendim P K K ile mücadele ediyormuş görüntüsünü veriyorlar ki tekrar tekrar söylüyorum, altı sene sonra başlatıldı bu operasyon. Pardon, altı sene nerede idiniz? Bir başka ayrıntı, o Kobani olayları sürecinde açılım devam ediyordu. Yani iktidar ile P K K el ele kol kola idi. Kobani olaylarından sonra iktidarın İçişleri Bakanı ve partideki ikinci adamı H D P'liler ya da Tayyip Erdoğan'ın ifadesi ile P K K'lılar ile Dolmabahçe'de buluştular ve bir mutabakat imzalamışlardı. Pardon ama Kobani'de bir isyan vardı ise ki gerçekten var, Orada gerçekten suç işlendi. Savcılarımız, iktidar o zaman neredeydi? Neden o gün sustular? Dahası A K P iktidarı Recep Tayyip Erdoğan niçin Dolmabahçe mutabakatının yapılmasına olur verdi? Bütün bunları gizleyemez, unutturamazsınız. Bu itibarla az önce de ifade ettim. Cambaza bak denilerek başka başka şeylerle oyalanıyor Türk milleti. Hem Avrupa Birliği'nin tehdidini gizliyorlar hem de P K K devletine fiili olarak olur verdiklerini açıklamıyorlar. Yani yine doğruların söylenmemesi söz konusu. Pardon ama yalan söyleyen bir kişiye itibar edilmediği gibi yalan söyleyen bir devlete de itibar edilmez. Bunu bilmek için allame olmak gerekmiyor. Sormak istiyorum, devlet kurumlarının yalan söylediği bir ülkeye elin gavuru niye itibar etsin? Yabancı yatırımcı neden gelip Türkiye'ye yatırım yapsın? Paranın aradığı, sermayenin aradığı en temel koşul güvendir sevgili seyircilerim. Güven işinde olmazsa olmaz olan yalan söylenilmemesi, doğru veri ve bilgilerin ortaya konması. Siz bütün rakamları manipüle ederseniz yabancı sermaye, sıcak para Türkiye'ye niye gelsin? Ondan sonra çıkıp vay efendim bütün dünya bize karşıymış, vay efendim bunlar zaten Haçlı imiş gibi mugalatalar ve hamasi nutuklar söylersiniz. Değerli seyircilerim, yalan söyleyen, rakamları manipüle eden bir devlete güven olmayacağını ifade ettim ve haliyle bu C D S primlerine de yansır ki bugün de öyle oluyor. Türkiye'nin C D S primi Arjantin ve Venezuela'dan sonra en yüksek olandır. Söyler misiniz bunun adı Türkiye'ye güven duyulmaması, Türkiye'nin açıkladığı rakamlara itibar edilmemesi ve de Türkiye'nin doğru bilgiler vermemesi demek değil midir? İşte A K P iktidarı ile beraber Türkiye'nin getirildiği yer burasıdır. Türkiye böyle yönetildiği için bugün itibariyle dünyada yalnız ülkedir. Kıytırık Katar dışında tek bir dostumuz yok. Doğu Akdeniz'de trilyonlarca dolarlık enerjiden pay verilmek istenmiyoruz. İktidarın yanlış politikaları ile yalnız kalan Türkiye Cumhuriyeti Devleti Doğu Akdeniz'deki trilyonlarca dolarlık enerjiden pay alamama riski ile karşı karşıyadır. Ayinesi işse kişinin her şey ortadadır. Öyle Katar gazetesine demeç vererek bu işler olmuyor. Avrupa Birliği'nin açıkladığı bildiriye itiraz bile edemediler. bir milyar dolar civarında para harcadığımız sismik araştırma gemilerimizi limanlara bağladılar. Bakın değerli seyircilerim, A K P'nin önceki başbakanlardan Ahmet Davutoğlu'nun dün açıkladığı rakamı sunmak istiyorum. Bugün itibariyle Merkez Bankası'nın Döviz rezervi eksi elli üç milyar dolar. Böyle yönetirseniz Merkez Bankası'nın durumu böyle olur. Trajikomik olan Recep Tayyip Erdoğan ve Berat Albayrak'ın dolar karşısında takındıkları tutumlardır. Arşivlerde var, Recep Tayyip Erdoğan sürekli olarak dolarları bozdurun, doları elinde tutan kaybeder, yanar gibi açıklamalar yapmıştır. Bunun sonucu olarak dolarlarını bozduranların kayıpları ortadadır. Aynı şekilde damat Berat Albayrak'ın defalarca taahhütleri söz konusu idi. beş lira altı lira olacak diyenlere bile ateş püskürüyordu. Ama bugün itibariyle dolar sekiz liraya dayanmıştır. Sevgili seyircilerim, çok değil birkaç gün önce Berat Albayrak'ın açıkladığı yeni ekonomi paketinde iki bin yirmi iki için dolar hedefi bağlamında yedi seksen sekizlik bir rakam söz konusu idi. Bugün itibariyle, evet iki bin yirmi itibariyle bu sınır aşıldı. Pardon, bir Maliye Hazine ya da Ekonomi Bakanı'nın açıkladığı paket birkaç günde iflas ederse o ülkenin ekonomisi nasıl ayakta durur?